Bunu vurduğun zaman da bir toz patlıyor etraftan. Anında geldin ha.
Lan.
Artık her şey için çok geç. O neydi lan öyle?
Ha bakıl, takılı kaldı. Oraya nasıl çıktın?
Bilmiyorum ki. <laughs> Yine attı beni buraya. E hadi göster ama eğlenceli bir V S istiyordum. Neredesin? Eee neredesin? C E buradaymış.
<laughs> Şu kızıl var ya olmasa. Bu ne lan?
Neredesin lan?
Aa, A K M.
Ama ben hiç eğlenmiyorum. Sen göstermiyorsun ki. O neydi lan? Şöyle zıpladığın zaman atıyor oraya. Fark ettin mi bilmiyorum da. Bug'a girdi. Bir şey söyleyeyim mi? Bu mermiyi hızlı hızlı atıyorsun ya.
Hı.
Yani diğer kırmızıdan daha etkili.
Buraya.
yüz altmış mermiyle sprey atılmıyor. Yine çıktım. C E. Vallahi vurdum, kan çıktı.
Ya git.
dört, beş, altı, yedi. Bak şimdi iyi izle, mermiyi kaç saniyede atacağım üstüne. İyi izle. Ama ben vuruyorum, kan çıkıyor, ölmüyorsun, ölmüyorsun.
Abi böyle bir şey yok.
Gıcık. <laughs> Arka duvarı haritanı çizmişim. Piklesene hadi.
Ay!
Ne oldu, bir heyecanlandın?
Abi havadayken vurulmuyor yani. Yok, çok şey yani.
O neydi lan, bir scope açaydım. <laughs> Ya anca hileli WoW'da var ya, sayı al anca.
Aa, vurdu.
Aa ben de vuruyorum ama ölmüyorsun.
As.
Olacak olacak, öğreteceğim sana. Ben denedim de yapamadım. Yapamadık mülayim.
Çok hoşuma gidiyor böyle.
Ama kan çıkıyor, ölmüyorsun ya, o gıcık. Kan niye çıkıyor eğer ölmeyeceksin?
Hadi canım, kafam bile çıkmadı.
Çıkmaz. Aa benim şeyim bitmiş.
Duvarın arkasındaydım ben.
<laughs> O neydi kız?
Aa vuruyorum.
Aa, ölmüyorum. Öldün mü sen gı? Naciye. Öldün gı? Gene öldün gı.
Öldüm.
Hayır hayır.
Abi çok ciddi gör.
Hadi pikle, hadi pikle, hadi hadi hadi. Hadi pik at. Oha, yediğim duvara bak. Yuh. Kafan çıkar çıkmaz ölüyorum ki ben. Ben gıcık bir mod bu ya. Ben ben sevmedim ya.
Gene nasıl çıktım oraya ya?
Gene çıktım buraya gı.
Ha kan çıktın ha.
Gı çıktım gı. Pikle. Duvarı delerim, pikle. Piklesene.
Bu gözükmüyor ki.
Yemiyor mu? Pikle. Pikle hadi.
Pencereden gözükmüyor.
Hadi pikle. Hadi. Hadi sene.
Oğlum bunun her yerinden bir, bir şey değişiyor lan.
Bu mesafeden nasıl atayım ki ben o pompalıyı zaten. Ölsene artık. Kaç tane vurdum peşinden.
Ay. Nasıl ışınlanıyorum oğlum benden ya?
Ama ama pompalı gitmiyor ama ya. Vurdum. Vurdum ki. Hem tepeye bir şekilde ışınlanmam lazım. <laughs> Sen niye raşlamıyorsun beni ya? Raşlasana bir tık. Yemeyeyim mi hacı, yemeyeyim mi? <clears throat>
Ay.
Çok sinirlendim, gel buraya. Çok sinirlendim.
Hızı da açmış bak bak.
Çok sinirlendim, gel buraya. Öyle çok sıkmakla falan olmuyor işler. Ya bir sağa bir sola gidiyorsun ama ben de seni rushlamaktan sıkıldım he. Gelmiyorum ya, bu ne? Peşinde koşa koşa harap oldum.
Ya senin iki iki atışına ya.
Işınlanmaya çalışıyorum seni.
<laughs> Ay canım ya.
Ağlama hadi oyna. Ama ama hile ya. Oy.
Aha. Sıktım.
Oy. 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 Lan.
Nasıl ışınlanıyorsun lan sen?
Oy, tek yemedi.
Bu çatıya nasıl geldim ben?
Ama bak artık. Baksana artık. Ama bak artık. İlle speed olacak değil mi? İlle gelecek o speed. Al sana speed.
<laughs>
Ne gıcık adam ya. Yenemeyeceksin ki. Yendirmem mümkün değil. İstediğini yap. Ben çok daha iyiyim.
Speed'den sonra var ya çok yavaş kalıyor ya. İnsan alışıyor speed'e.
Ben çok daha iyiyim, haberin olsun.
O neydi lan? Sen daha önce açtın. Senin film bitti ki. Oo. <laughs> Lan hayır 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 hayır. Ama öl. Öl ama. Aha.
Ah!
Aha. Aha.
Aha! Ebesinin nikahı gayrı yani, bu ne?
Ben çok zeki bir adamım. Senin gibi bir adam değilim. Çok zekiyim. Tek attım he. Tek attım. Öv abini.
<laughs> Yürümüyor lan.
Abini öv.
Açtıktan sonra yürümüyor.
Abini öv. Ben yenerim dedim. Bunun şerefine otuz bir bin like bekliyorum. Böyle bir like da gelse var ya ben çıldırırım yani.